Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün oyuncu paketi geldi arkadaşlar ama sürpriz bir gelişme var. Paketin içerisinde Messi yok. Ben girdim, baktım yukarıdan aşağı birkaç defa baktım, kontrol ettim. Messi yok. Sonra farklı yerlere baktım, uygulamalara baktım. Ne yazık ki Messi'yi çıkarmışlar arkadaşlar. Burada Messi'nin olacağı açıklanmıştı birçok yerde. Sadece seviyesi, maksimum seviyesi açıklanmamıştı. Bugün girdiğimizde Konami Messi'yi çıkarmış bu listeden. Diğer futbolcuların hepsi var fakat Messi yok. Ben şöyle aşağı baktım, yukarı baktım, arıyorum diyorum Messi olsa en üstte olması lazım. Ama bir ihtimal dedim ilk seviyesi belki düşüktür, maksimumu yüksektir. Yine hepsine bakıyorum, bir türlü göremedik. Ne yazık ki Messi'yi eklememişler. Konami galiba Messi'yi şu e, paket satılan yerden almamızı istiyor. Hemen mağaza diyelim. Buradaki paketlere baktığımızda Messi burada yer aldığı için büyük ihtimalle bundan dolayı e, Player of the Week'e ya da farklı yerlere bugünkü paketi örneğin getirmediler. Benim aklıma o geliyor. Buradan parayla alınmasını istiyor. Ha tabii ki bugün gelen pakete baktığımız zaman arkadaşlar çok fazla oyuncu var. Oradaki Messi paketteki Messi'den de büyük ihtimalle iyi olmayacaktır. Çünkü paketteki Messi daha genç bir Messi ve burada çok fazla futbolcu var. Messi'yi buradan çıkarmak da çok zor. Messi için buradan top açılımı yapmak gerçekten büyük bir riskti. Ama farklı futbolcular var, yüksek seviyeli futbolcular da var, düşük seviyeli isimler de var. Hatta bunların maksimum seviyelerine bir bakalım arkadaşlar. Maksimum seviyeyi gösteren uygulamalar da Messi'yi paylaşıyor ama maksimum seviyesi falan yok. Messi iptal edildi. Herkes şok. Messi'ye bakmayalım ama diğerlerine baktığımız zaman Sommer doksan dört seviyeye çıkmakta. Takım oy tarzımızı yükselttiğimizde, kadroya yerleştirdiğimizde Sommer'i doksan yedi seviyeye çıkıyor. Oyunun dağıtımı bu şekilde. Kalecilik özelliklerini bu şekilde yaptı. Şöyle diğer futbolculara baktığımızda doksan üçlük Perisic var. Takımımızda takım oy tarzımız yüksek olduğunda doksan altıya çıkmakta. Özellikleri de bu şekilde. Hızı seksen sekiz, hızlanması seksen üç, şut gücü var. Yüksekten pası var. Denge, dengeli özelliklere sahip kendisi. Eriksen doksan ikiye kadar çıkıyor. Kadromuzda doksan beş, pasları falan çok iyi. Hız hızlanması zayıf olan bir futbolcu. Bir diğer kalecimiz de Szczesny. doksan üçe kadar çıkmakta. Takımımızda doksan beş. Kalecilik özellikleri de bu. Oyunda attığında hiçbiri doksana bile ulaşamıyor. Abubakar var. Bir diğer adıyla Eyşan diyelim. Kadromuzda doksan üçe kadar çıkıyor. İki kere Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş'tan ayrılıkları pek iyi olmadı kendisinin. Yarı, yarıda bıraktı sürekli hikayeleri. Griezmann doksan dörde kadar çıkıyor. Takımımızda doksan yediyi görmekte. Özellikleri bu şekilde. Griezmann iyi bir futbolcu. İleride birçok farklı yerde de oynatabiliyoruz kendisini. Burada kaleci Courtois var. doksan beşe kadar çıkıyor.
Kadromuzda doksan yediyi görmekte. Özel, özelliklerine baktığımız zaman oyun dağıttığında bu şekilde dağıtıyor maksimum haliyle. Courtois'nın da hiçbir kalecilik özelliği doksan seviyelerde değil uygulamanın dağıtımına göre. Burada sağ açık futbolcumuz var. seksen sekiz, kadromuzda doksan bir Campbell. Onun dışında yüksek seviyeli isimlerden bir tanesi De Paul doksan beşe kadar çıkıyor. Kadromuzda doksan sekiz, çok yüksek seviye. Oyun tarzı tam orta saha. Pasları var doksan bir doksan üç. Hız hızlanması da güzel. Defansif katılımı yüksek. Defansif farkındalığı yüksek değil ama güzel özelliklere sahip. Birçok farklı yerde oynatabiliyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar, birçok farklı yerde doksan sekiz seviyede oynayabiliyor De Paul. Bu çok iyi. De Paul'dan sonra burada Bruno Fernandes var. doksan dört kadromuzda doksan yedi sağ açık kartı ama oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu. Ofansif orta sahada, göbekte, sağ açıkta kullanabiliyoruz kendisini. Devam ettiğimizde burada düşük seviyeli stoper var. doksan bir seviye. Kadromuzda doksan dört Soter. Burada atladığımız isimler var. Yukarı çıktığımızda Richarlison doksan dörde kadar çıkıyor. Kadromuzda doksan yedi. Hızı seksen sekiz, hızlanması doksan bir, şut gücü var. Sıçrama, denge, dayanıklılık bunları iyi. Pasları düşük. Ofansif farkındalığı ve bitiriciliği çok iyi. Solda, sağda ve santraforda kullanabiliriz kendisini. Valverde önemli bir isim, doksan dörde kadar çıkıyor. Kadromuzda doksan altı, sağ açıkta ve göbekte doksan altılık haliyle oynatabiliyoruz. Hız hızlanmasını seksen yediye kadar çıkarabilmekteyiz. Tabi biz bunları istediğimiz şekilde de şekillendirebiliriz. İlla böyle yapacağız diye de bir durum yok. Uygulama hani en üst seviye çıkarıldığında bu şekilde olduğunu bizlere gösteriyor. Pasları da var. Ofansif farkındalığı yetmiş beş, bitiriciliği çok düşük. Tamam, bu seneye kadar Valverde'nin bitiriciliği iyi değildi ama bu sene Valverde daha fazla gol atıyor, skora etki ediyor. Bence Valverde'nin bu sene bitiriciliğini arttırmaları lazımdı. Real Madrid takımında hele bir ara bir, bir tane bir tane olsa da hep üst üste goller atmıştı. Sağ bek futbolcusu Hakimi doksan dörtten doksan altıya kadar çıkmakta. Hakimi'nin en belirgin özelliği hızı. doksan dokuz hızlanması, doksan iki dayanıklılığı çok yüksek. Yüksekten pası da seksen, falsosu ne yazık ki çok düşük. Defansif özellikleri de çok iyi diyemeyiz. Burada aşağıda diğer futbolcularımıza bakacak olursak stoper var doksan, doksan üçe kadar çıkıyor. Santrafor futbolcusu Gakpo doksan iki. Keşke Gakpo'nun seviyesini arttırsalardı. Bu sene bayağı iyi Gakpo. doksan beşe kadar da kadromuzda çıkmakta. Bitiriciliği var. Ofansif farkındalığı çok yüksek. Hız hızlanması da iyi. seksen üç doksan üç. Boyu da uzun bir isim. bir seksen dokuz boyu var ve oyun tarzı da fırsatçı golcü. Sol açıkta santraforda doksan beş seviyelik haliyle oynayabilmekte.
Aşağıda önemli bir isim var, Bellingham. Borussia Dortmund futbolcusu olduğu için normalde Bellingham ve diğer Borussia Dortmund futbolcuları paketlere gelemiyor. Milli takımları vesilesiyle gelebilirler. Aynı Bellingham'da olduğu gibi. Ya da bazen anket yapardı Konami. Borussia Dortmund futbolcularını daha çok seçersek o zaman getiriyorlardı geçmişte. Haaland örneğin Dortmund'da oynarken anket yapılırdı. En çok oyu Haaland aldığı için ya da en çoklardan biri olduğu için geliyordu PES zamanında. Bellingham sol açıkta, sol kanatta, ofansif orta sahada, göbekte doksan dört seviyeli oynayabiliyor. Hız değeri yüksek, şut gücü var, dayanıklılığı çok iyi. Pasları da seksen beş seksen, yüksek seviyeli, tam orta saha oyun tarzına sahip bir göbek futbolcusu Bellingham. Ve son futbolcumuz burada doksanlık Muhammed Kudüs. Adaylı sözleşmeye geldi, ara ara paketlere geldi kendisi. Bu kartın da seviye doksan. Oyun tarzı geriye gelen forvet. Santrafor'da, ofansif orta sahada, göbekte oynayabiliyor. Pasları nasıl? Alçaktan pası yetmiş bir, yüksekten pası altmış dokuz, bitiriciliği seksen iki, ofansif farkındalığı seksen, hızlanması çok iyi, hızı da seksen olan bir futbolcu. Paketteki oyuncuların maksimum seviyeleri böyleydi arkadaşlar. Messi'yi getirmediler. En azından bir açıklama yapabilirlerdi. Birçok farklı yere baktım. Dedim bir açıklama var mı acaba? Messi belki ileride pakete falan eklenir mi? Aynı pakete eklemezler. Farklı bir paket getirip içerisine Messi'yi de artık eklemezler. Açıklamaya baktığımız zaman burada bile herhangi bir şey demiyor. İleride buraya futbolcu eklenecektir filan. Ne yazık ki Messi'siz bir paket karşımızda. İçerisinde çok fazla futbolcu var. Buradan istenilen futbolcuyu çıkarmak da gerçekten zor. Konami de büyük ihtimalle Messi'yi paket olarak almamızı istiyor. Ha buradan bir top açılımı gerçekleştirsek. Kim gelecek? Anlaş diyelim. Kime tek atarız? Örneğin yüz eFootball parası verdik. Bakalım kim geliyor? Kaleci gelse. De Paul var, çok yüksek seviye. beş yıldızlı mı? Aa işte dört yıldızlı geldi. Muhammed Kudüs mü acaba? Genç bir futbolcu. Muhammed Kudüs'e benziyor. Evet, Muhammed Kudüs geldi. Örneğin işte burada böyle paket açılımı falan yapınca birçok para da harcansa aşağıda seviyesi düşük olan isimler var. Onları çıkarabiliriz. Tabii ki az önce e, uygulamaya göre bunların maksimum seviyelerine baktık arkadaşlar ama kendimiz istediğimiz şekilde şekillendirebiliriz. Player of the Week futbolcuları gibi değil. İlk seviyede geliyor. Kendimiz istediğimiz tarzda oyuncuyu güçlendirebiliyoruz. Onun dışında bugün herhangi yeni bir gelişme yok arkadaşlar. Sadece G P veren bir etkinlik vardı. otuz bin G P hani hatırlıyorsunuz, o geldi. Onun dışında şimdilik yeni bir gelişme bulunmamakta. Farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Paket açılımı yapan arkadaşlarımız var mı? Bir kere olsun da şansımı deneyeyim diyen arkadaşlarımız varsa kimi çıkardılarsa yorum yazarak paylaşabilirler. Hoşçakalın.